Herkese merhaba arkadaşlar. MaçVvakti kanalına hoş geldiniz. Sivasspor Fenerbahçe karşılaşmasıyla sizlerle birlikteyiz. Aramızda Fenerli kardeşimizi görmüyor olabilirsiniz. Kendisi şu anda Sivas deplasmanında Fenerbahçe tribününde yer alıyor. İnşallah o da bir video falan çekmeye çalışacak. Çekebilirse stat vlog tarzında ekstra bir video atabiliriz. Yoksa bu videoyla devam edeceğiz. Evet Burak, Sivas, Fener. Senin bir umudun var. Sivas'tan bir şeyler bekliyorum. Ne bileyim üçlüsün, güçlüsün, bugün Sivas güçlüsün. Bir şeyler dönecek, anlat.
Tabii bir şeyler dönecek. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz MaçVvakti ekibi olarak biliyorsunuz yarın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olarak olmak üzere bütün gazilerimize teşekkür ediyoruz. Şehitlerimizin de mekanı cennet olsun diyelim. Umarım güzel bir bayram olur. Herkesin bayramını kutlayalım. Sonrasında bugün çok kritik bir maç. Sivas deplasmanı. Bülent Uygur'un olması bile biraz canımı sıkıyor. Tabii Fenerbahçeli bir kişiliği vardı. Ama o maç satacağı anlamına gelmez. Öyle bir şey düşünmek istemiyorum. Umarım güzel bir karşılaşma olur. Manaj'dan gol bekliyorum ya da goller bekliyorum. Bugün keşke onu yanımızda olsaydı. Fener üzüldüğü için beğeni atın derdik. Ama öyle bir şey yok. İnşallah onun da üzüldüğü videoyu izleyeceksiniz. 2-1 5 Sivas kazanır. 2-1. 2-1 yener.
Yani ben Fenerbahçe kazanırsa da çok farklı bir skor beklemiyorum. Bir ya da iki farklı bir kazanma bekliyorum. Öyle farka gideceğini düşünmüyorum. Sivas'ta ters bir takım. Fenerbahçe'ye genelde hep hayallerini yıkan, son dakikalarda şampiyonluğu oynayan Fener'i ipten koparan bir Sivas var. Her şey olabilir, her şey açık. Ben beraberlik bekliyorum. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Maç içinde görüşürüz. Hoşça kalın. Burak ne diyorsun? Sivas bir serbest vuruş kullanıyor. Şimdiye kadar çok etkili olamadı.
Mana'ya çok güveniyorum bugün de. Aha Allah Allah, helal olsun lan.
Aha gol.
Sivas'tan bu.
Senin adam attı da offside'da.
Nasıl offside olabilir ya? Gördün mü sen?
Kanka görmedim. Çok karamboleydi de. He.
Abi çok yakın ya.
Sanki omzu bir tık önde ama bunun için var çizgi çeker mi? Şu 3 boyutlu.
Çekmesi lazım bence de bilmiyorum.
Sanki Manay'ın biraz omzu önde gibi, bir tık önde gibi geldi bana. İlk mesela golde ilk pozisyonda çok karamboleydi ya, gol sandım. Yandan gösterince offside gibi durdu.
Offside ya, offside pozisyon maalesef ya. Öf.
Neyse iyi oğlum. Üzülme, Sivas hissettiriyor.
Hissettirip saplayacak. Hissettiriyor şu anda. Saplaması yakındır.
Oyna dedi bu arada, offside'miş. Ama senin top çatlıydı biliyor musun?
Atacak atacak. Manay'ın bugün golü var.
Hadi bak.
Ya burada öyle hata mı yapılır ya?
Oo, çok kötü yerde kaptırdı topu. Dzeko bomboş. Attı lan.
Yes be, aferin kaleci ya.
Oğlum bu Ali Şaşal var ya, normalde salağın tekidir. Gol mol tutamaz. Geleni gideni yer, bunu nasıl kurtardı helal olsun.
Ya açı çok dardı zaten. Dzeko acayip bir vuruş denedi ama dakika şu an 34 olmuş Sungur. Yani Fenerbahçe'nin ilk hata belki de. Videoyu daha önce alır mıyız bir hatanı bilmiyorum çünkü bir şey olmadı.
En net hata ya, en net hata, evet.
Ya şampiyonluk ondan son 4-5 maç kalmış. Ben daha iyi bir Fenerbahçe izlemek isterdim 34 dakika itibariyle derken
Oo. Dzeko aynı pozisyonu bir daha buldu biliyor musun?
offside.
Aynı pozisyon ama bu sefer offside.
Offside. Neyse Sivas'ım atacak. Sivas'ım sendeyiz. Sivas, bugün Sivas köftesi yiyeceğiz.
Ya ben bugün Fener gerçekten biraz durağan ve etkisiz görüyorum. Pozisyon üretmekte falan zorluk yaşıyor. Sivas mı iyi kapanıyor, Fener mi istediği oyunu daha ele geçiremedi anlamadım ama Fener'in en net pozisyonu bu. Herhalde video için Fener'e alabileceğimiz tek pozisyon şimdilik bu.
Doğru. Doğru.
Sivas'ın da bir şu offside'ı vardı. Yani onun dışında bir şey olmadı gibi bir şey maçta. Çok ortada geziyor duran.
Doğru.
Bakacağız, izleyeceğiz, göreceğiz.
Bakacağız. Kontradan bir şey yapabilir miyiz be Sungur?
Sivas güzel gelemiyor ki ya.
Kalitesiz ama topu gene kaptık.
Oo, çok tehlikeli. Bu tehlikeli.
Ah be!
Yalnız aşırı sert vurdu. Kleberson şeyi geldi aklıma, şutu. Eski Beşiktaşlı. Kleberson hatırlar mısın bilmiyorum ama böyle bir şutları çok çıkartırdı kalçadan.
Ya böyle pek heyecanlanamadım. Çok sert vurdu ama direkt kalecinin üzerine vurdu ya. Ya koca kale kardeşim, vur sağa sola gol olsun ya.
Kalçadan inanılmaz çıkarttı topu. Vallahi helal olsun. Livakovic de aynı güzellikle çıkartmış. Güzel de korner, bakacağız. Senin umutlar tabii hala bir filizleniyor.
Ya 40 dakikadır Fenerbahçe adına öyle tehlikeli bir şey izleyemedik bence. Hadi oğlum şu kornerden de çok kötü kullandık be.
Ya bir şey olmadı ya.
Murat Paluli. Bak sen bu adamı seversin.
Yalnız Sivas biraz çıtayı arttırmış gibi hissediyorum.
Paluli'yi seversen.
Sivas son 5 dakikadır iyi top oynuyor. Topa hakim iyi geliyor falan.
Top bizde, top bizde. De şu golü bir bulsak, ah bir bulsak işte daha güzel olacak da. Golü bulamıyoruz.
Ananı arvadını.
Aa!
Livakovic.
Orta şut karışımı lan, şunların biri girsin, şans bizden yana olsun be.
Oğlum bu adam harbi söylüyorum. Şut mu çekti, orta mı açtı?
<laughs> Onu ben de tam anlamadım.
Oğlum o top öyle nasıl gitti lan?
Ortaya karışık bir şey oldu.
Abi orta denemiş ama direkt kaleye gitmiş. Çok tehlikeli. Aşırı tehlikeli.
Ya bir korner daha hadi be, artık şu gol olsun be. Sungur Hoca niye daha bitirmiyor?
Daha çünkü 10 saniye var.
Bitti. Aa doğru.
Müthiş yatırdı. Ananı arvadını.
Ya Allah kahretsin bırak ya.
Ananı arvadını.
Öf.
Ananı, o ne lan? Oğlum o ne lan? Fred ne yapıyorsun Fred?
Adamlar top oynamadı, bir şey yapmadı. At. Gene geldi attı ya.
Oo.
Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya.
Abi enfes, enfes, müthiş, harikulade, kelimeler kifayetsiz ya, yok böyle bir şey ya. Offside diyeceğim de o da yok.
Ya olmayacak bir pozisyon. Şuradan saçma sapan bir gol atıyor ya. Ya saçma sapan derken tabii mükemmel bir gol de. Şunu 100 tane çekse 99 tane atamaz biliyor musun?
Tam ona ben vallahi ben de onu diyecektim.
Saçma sapan dememin sebebi o yani.
100 kere şunu aynı yerden çeksin, aynı noktaya, aynı örümcek ağına vallahi vuramaz.
Vuramaz. Şimdi neden vurdu biliyor musun? Fener doğru düzgün hiçbir atak yapamıyor. Maç öyle bir etkinliği yok. Maç 0-0 tam bizim istediğimiz gibi gidiyor ya, onu atacak. O onu atacak yani. O %1 burada olacak. Maç 5-0 iken olmaz o.
Yalnız ben gole hayran kaldım. Fred'i vallahi alkışlamak istiyorum. Böyle bir gol yok ya. Ben keyfe geldim şu gol sayesinde. Hani benim zaten bir taraf bahsim yok. Bir amacım da yok. Ben sadece güzel futbolu yorumlamak ve izlemek istiyorum. Fred'in golü de müthişti.
Bu adamlar ne zaman puan kaybedecek ya? Ben sıkıldım artık.
Ya aynısını onlar da size diyor. Aynısını onlar da size diyor. Bilmiyorum.
Vallahi sıkıldım.
İlk yarı için bir şey demek istiyor mu?
Ya ortada bir maç. Fenerbahçe şanslı bir golle bence. 1-0 önde giriyor. Bakalım neler olacak bilmiyorum ya pek. Tadım kaçtı biliyor musun? Pek şey yapamıyorum.
Yani arkadaşlar çok keyifli bir maç değil aslında. Ortada geçen bir maç. Temposu düşük. Fenerbahçe olur olmadık bir yerden bir gol buldu. Ama çok güzel bir gol buldu. O şekilde devreyi 1-0 kapattı. İkinci yarı neler olur bakacağız. Sivas da etkili gelmiyor Fener'de ama bu skor Fener'e yeter gibi duruyor. İkinci yarı görüşürüz. Beğeni atmayı unutmayın.
Ya aslında. Helal lan. Koy da arkadaki adama ver lütfen. Lütfen at bunu. At bunu. Helal lan. Helal lan. Helal olsun lan.
Yalnız ben dışarıya çıkartır vurur gol olur diyordum. Vallahi helal olsun Koita'ya, çok temiz ve güzel gol attı.
Kupalara layıksın sen şanlı Sivasspor. Hiçbir şey diyemiyorum. Hiçbir şey diyemiyorum. Oh be. Vallahi billahi ya.
Cimbomlu çıldırdı. Cimbomlu kudurdu. Cimbomlu yırtınıyor. Yalnız müthiş paslaştılar.
Yalnız müthiş paslaştılar.
4 Fenerbahçeli uyumuş. 4 Fenerbahçeli uyumuş. Livakova'da bacak arası almış yani.
Bacak arası mı almış ya, ben onu hani birebir de atamaz diye düşündüm de arkadakine pas. Helal olsun lan Koyt adamsın lan. Bu kim oğlum, bu Karabük Üniversitesi'nde mi okuyor?
Koita
Böyle <laughs> benzedi var. Neyse tamam, sıkıntı yok.
şey mi?
Tipi benzedi.
Kasımpaşa'dan mı geldi la bu?
Bilmiyorum ki. Aa evet, 34-35 yaşında falan olması lazım. Doğru söylüyorsun.
Koita.
Şimdi hatırladım. Helal olsun sana Kasımpaşalı lan.
Zaten bu Kasımpaşalılar bir Anadolu kulübünde tutuyor oğlum. Diagne sizde Cort. Muleka bizde Cort. Thiam Fener'de Cort. Kasımpaşa'dan büyük topçu yoktur.
Ama iyi Anadolu takımı topçusu çıkar.
Almayın.
Koyt adamsın oğlum. Senin alnından öpüyorum. Hastalık bulaşmayacaksa öpüyorum, adamsın lan.
Yalnız Fener bu golü yiyeceğinin sinyalini veriyordu çünkü çok güzel oynamıyordu.
Evet oyun ya ortada izledik biz. Ortada bir oyun izledik aslında. Şimdi son 30 dakika maç baştan başlıyor. 0-0 gibi 1-1'deyiz şu anda. İnşallah onun bir puan kaybı ya. Bugün bizim günümüz olsun. Bugün Galatasaraylıların günü olsun ya.
Şimdi Fred. Pas Fred'den. Ceza alanı dışı İsmail.
Lütfen yapmayın.
Daha sola Ferdi. Fenerbahçe şans arıyor. İsmail Yüksek. Orta şansı sağına çekti. Ortaladı uzak bölge. Gelişine gol!
Ya yeter ya. Vallahi yeter ya.
Kahveci attı. Yine İrfan Can sahnede. Fenerbahçe 2-1'i buldu.
Ya yemin ediyorum var ya, İrfan Can Kahveci ya.
80. dakika
Abi çıldıracağım. Üstüm başımı yırtacağım. Adamlar hep yapıyor şunu. Yapmayın. 10 dakika kalmış. Trenin ya. Of of. Çok da güzel gol attı da.
Önceki
Sana bir şey diyeyim mi? Organize süper.
attığı gollerle süsleyen İrfan Can Kahveci buna bir yenisini Sivas'ta ekliyor.
İrfan Can o şekilde ceza sahasının içerisinde tam ayağına oturacak şekilde o topu boş bırakırsan, ki şurada da faul vardı aslında, hoca devam ettirdi ama o gol gelir abi.
Fred'in pası yerde bulmuştu kendini. Oyun devam etti.
İrfan Can'ın ayağına bırakmayacaksın onu ama bu çocuk da son dakikalar bu ara iyi atmaya başladı.
Gol öncesi pas trafiği. Tuğla İsmail sağına çekiyor, ortalıyor.
Bilmiyorum, Fener ipten alıyor bayağıdır.
Abi vallahi mükemmel gol. Ortayı kim açtıysa o da mükemmel.
Gollerle mağlup ediyor İrfan Can Kahveci.
İsmail açmış. Ya şimdi bir...
Ya kalecinin biraz hatası var mı sence?
Sivas'ta.
Çok basit mi gol yemiş? İzler. İzler misin bak.
Ya elinin altından gitmiş de bilmiyorum.
Koltuk altından geçmiş ama tuttuğu yer hani, anladın mı? Ortada düz dursa tutacak.
Kimseye bir şey demek istemiyorum. İrfan Can güzel bir gol attı.
Livakovic'in koruduğu
Gene takımını ipten
Güzel gol.
kalenin arkasındaki taraftarına koydu İrfan Can.
alıyor. Yani tam da gol dakikaları biliyor musun? 81'e geldi. Maç iyice seslenecekti.
Oyunu hareketlendirdi ev sahibi ekip. Uğur Çiftçi.
Fener bırakmıyor abi. Yarışı bırakmıyor gerçekten.
Döndü içeriye doğru. Ceza alanı içi.
Neyse bir şey diyemiyorum ya ben.
Reymanay.
Vallahi helal olsun, ben Fenerbahçe'nin çabasını, arzusunu, isteğini görüyorum ve hak eden bu sene şampiyon olsun diyorum.
Oyunu alanında tutma çabasında.
Sizi yarışta baş başa birbirinizi yerken izlemek istiyorum.
İzliyor zaten kaç aydır. Vallahi sinirlerim bozuluyor biliyor musun?
Aynen aynen.
Gerçekten sinirlerim bozuluyor. Bu kadar olur ya.
Neyse üzülme oğlum, sağlık olsun. Daha çok maç var.
Sivasspor'da Eyvah oyuna girecek.
En azından yenseler de 2 puan öndesiniz. Rams Park'a kadar böyle gitse kendi evinizde 1 puan bile alsanız şampiyonsunuz.
Alaaddin de gelecek. Serdar Dursun. Fred'in eşi havalandırdı uzak bölgeye doğru.
Allah'ım bana at onu. At şu golü. Nasıl kaçar?
Penaltı.
Penaltı beklentileri var.
Nasıl kaçtı bu gol?
Penaltı la. Yalnız bana göre penaltı hacı bu.
Pozisyon.
Bana göre penaltı da.
Ya bu gol nasıl kaçar, bana onu açıklayın ya. Offside de yok ya.
Bu uzun mesafeli pas ceza alanı.
Bana göre penaltı.
Livakovic.
Abi.
Ben ona dikkat etmedim. Bakacağım şimdi de.
Yaşananlar.
Karşı
Net.
Arkadan mı vurmuş ayağına?
Arkadan önden.
Djiku.
Arkadan önden iki türlü de müdahale var. Arkadan önden bak.
Djiku arkadan bacağına vurmuş mu?
En golcü ismi Manaj.
Abi nasıl kaçar bu gol? Vallahi üstümü başımı yırtacağım ya.
Bu arada sarı kart Fode Koita.
Of! Daha nasıl bir net pozisyon gelmesi lazım ya?
Ya bilmiyorum, bana göre penaltı.
İki takım oyuncuları hakemin yanında.
Ben müdahale gördüm.
Nereye müdahale var? Bir anlatsana bana bak. Bu adam hala yerde yatıyor da.
Hakem Manay görüntüde.
Djiku'nun adamın baldırına doğru vurduğunu,
VAR odasında pozisyon inceleniyor şimdi. Bir başkaydı.
Livakovic'in de bak
Livakovic.
Aa, o arkadan vurmuş olabilir.
baldıra bir temas var.
Manay'ın vuruşu.
Livakovic'in de ön ayaklarına girmişliğini sanki görüyorum ama bilemedim.
Kendini yerde buldu bu pozisyondan sonra.
Arkadan dokunmuş abi. Manaya dokunmuş Djiku, doğru.
Ya bilmiyorum,
Ters ayağına dokunmuş. Bak dokunmuş abi, penaltı.
bana göre penaltı.
Bak şimdi ben de gördüm.
Gözler hakemde.
Hoca ver şu penaltıyı.
Bana göre penaltı. Ben hakem olsam veririm yani. Hani hangi maç olsa verirdim şunu ben.
Değişiklikleri bu arada yapılmasını istiyor Cihan Aydın.
Kafayı yiyeceğim ya. Dinliyorum diyor dayı, tam penaltı olabilir bilmiyorum.
Var mı?
Vallahi çok heyecanlıyım ya.
Emrah Kuvvet, Roman Kuvvet.
Bu kadar uzun sürüyor mu var ya?
Kalan kısa sürede oyuna girecekler.
Ya o penaltıyı bak ben de tek de göremedim. Djiku'nun ters ayağına müdahalesini, Manay'ın arkadan müdahalesini.
Hakan çıktı oyundan.
Sen direkt gördün ama ya 2'de 3'te gördüm, bilmiyorum acaba penaltı için yeterli mi değil mi, onu mu tartışıyorlar?
Ve Fode Koita pozisyonun ardından itirazından kaynaklı kart görmüştü.
Ya hadi penaltı olmasın bak. Penaltı diyelim vermedi.
Olarak kenara geliyor Emrah Bassan sağda.
Onu geç. Ya bu golü nasıl kaçırırsın?
Ben ona zaten isyan ettim yarım saattir ya.
Lan kaleciyle baş başasın. İki oyuncunun arkasından sıyrılmış önüne geçmişsin. Topu almışsın düzeltmişsin. Kaleciyi bile yatıracaksın hani bir ileri daha adım atsan.
90. Dakikaya girdik.
Bilemedim ya. Sivasspor enteresan bir gol kaçırdı diyebilirim eğer penaltı olmazsa.
Allah'ım lütfen şu penaltıyı ver. Bekleyin diyor değil mi hala?
İncelemeye devam ediyor sevgili seyirciler.
Bence izler ya. Bence izler.
Şu an heyecandan kalbim çok kötü durumda biliyor musun?
Bence VAR'a bence gidecek. Bilmiyorum. Bana göre penaltı. Hani benimle aynı fikirde olurlar olmazlar ki bence git.
Cihan Aydın istiyor.
Yes! İşte bu! Gidiyor be! Gidiyor be! Gidiyor be!
Tavsiye geldi.
İzleyeceksin, izleyeceksin, vereceksin o penaltıyı. Sungur adamsın lan. O penaltıyı nasıl gördük helal olsun lan. Ben sonradan gördüm vallahi.
Yani bence izlemesi gerekiyordu ve izlemeye de gidiyor. Bence verir. Bence verir. Ben olsam ben de verirdim.
İsimindeki isim Reymanay'dı.
Yani şuna penaltı demeyen de ne bileyim.
Şimdi monitöre yöneldi Cihan Aydın.
Çok heyecanlıyım.
Yani sen seviniyorsun da genelde böyle sevindiğin zaman bence Livakovic'in girdiğine veriyor bak.
Pozisyonu şimdi izlemeye başlayacak.
Aa, orada da ayağa müdahale var, evet.
Şimdi ben dedim ya hem arkadan hem önden bunun aynısını Galatasaray maçında hatırlıyorum.
İşte pozisyonda Reymanay. Livakovic son bir gayretle dokunmuş
Rashica dolduydu. Rashica topa vurdu. Top avuta gitti.
ve müdahale etmiş topa.
Aşırı bir avuta gitti. Ama hala oyun içerisi alanında top bulunduğu için ayağa müdahaleden dolayı Galatasaray penaltı almıştı. Aynısı burada oldu bak.
İşte bu açıdan izliyor şu anda.
Ayağa müdahale var. Top oyun içerisinde. Kurala göre penaltı.
Çok güzel yorumladın ama ben de orada Djiku'nun da arkadan ayağa da bir müdahalesi var bence.
Ben ikisini de gördüm. İkisinde de var.
Sahaya döndüğünde bakalım karar ne olacak Cihan Aydın'ın.
Evet, ben o direkt o yüzden hani daha topa vurmadan Djiku'nun müdahalesi var ya, direkt bozduğundan dolayı penaltı diye yorumladım ben de o
Evet, getirdi ve koyuyor sahaya.
Geliyor.
şekilde.
Geliyor.
Lütfen.
Düşündü.
Uzaklaşın yanımdan diyor. Kararını verdi o şu anda da.
Sahaya döndü hakem.
Yes! Yes! Atmamız lazım, çıldıracağım.
Sivasspor penaltı
Sivas.
Yalnız sen böyle sevinince genelde penaltı kaçar ama bilmiyorum.
2.
Livakovic de penaltıcı bir kaleci biliyor musun?
Ya ben penaltıyı gördüm. İki müdahale var.
Çok kritik bir an yaşanacak az sonra.
Şu bir. Bak şu bir arkaya baldıra vuruyor.
Evet evet bak o bir.
Şu da iki.
Şu da iki. Bu çok daha net Livakovic'inki.
Penaltı kararı bekliyoruz.
Bu daha net buna verdi zaten. Ama bence Djiku'nun yaptığı da penaltı olurdu.
Fenerbahçe 2-1 önde.
Çünkü adam bu ayağına vuruyor, bu ayağıyla topa vuruyor.
Evet işte o topa vuruşunu engelliyor aslında. Top belki de Djiku'nun müdahalesinden dolayı
Penaltı vuruşunu kullanacak.
Bence penaltıydı da verdi de zaten.
dışarıya çıktı. Şimdi artık bunu tartışmanın bir anlamı kalmadı.
İrfan Can Kahveci hakemin yanında işareti devam ediyor.
Bunu gol atabiliyor musun atamıyor musun buna kilitleneceğiz.
Kim oğlum bunların penaltıcısı? Ben de şey yaptım ya, senin yüzünden heyecanlandım abi. Atın oğlum şunu la.
Heyecanla heyecanla atın lan şunu.
Bırakan Reymana.
Oğlum atın da Onur Ecik ağlasın lan. Onur'un ağlaması neredesin Onur? Anam şimdi Onur deplasmanla çıldırıyordur. Kaçır şunu, tut şunu, nasıl verdin sahip sövüyordur bilmiyorum da gol. Manaj manaj. Aa senin topçu lan. Kaçırırsa yazıklar olsun.
Benim topçu.
Oyuncuların ceza alanı dışına çıkmasını işareti.
Bunun bir golü var diye tam video başına dedim ya bir de.
He.
Biraz sonra Mara.
Oğlum ben niye heyecanlandım ya?
10 dakikalık kayıp zaman işareti geldi bu arada.
Ben bakamıyorum.
90+4'teyiz şu anda.
Ben bakamıyorum pozisyona.
Rey Manaj hazır. Livakovic yerinde. Sivasspor için beraberlik şansı.
Lütfen. Yalvarıyorum at.
Ben niye heyecanlandım lan?
Cihan Aydın işaretini verdi. Rey Manaj geliyor. Manaj 2-2 oldu.
Attı.
Rey Manaj
At at.
Attı mı gol lan? İşte bu. Yırtacağım, parçalayacağım. Şampiyon Cimbom lan. Helal olsun lan.
Oha artı 10 verdi lan.
Vallahi yakacağım, yıkacağım bunları. Şampiyonuz lan. Şampiyonuz, vallahi şampiyonuz ya.
golüyle takımına eşitliği getirdi.
Yalnız bu maç böyle biterse bugün benden daha skorer bir adam yoktur. Ben bu maç berabere biter dedim.
Şey falan çıktı, şu an deliriyorum.
Liva'daki
Offside yok. Net offside yok.
Kafayı yemek üzereyim.
görüntü.
Penaltı bence doğru abi.
Attık bu golü.
Pozisyon öncesi.
Yani Fenerbahçeli kardeşlerim eğer videoya gelip de izlerseniz buna penaltı verildi, siz nasıl penaltıda diyorsunuz, böyle penaltı mı olur derseniz
Penaltı pozisyonu öncesi yaşananlar. Devamında işareti
Kural kitapçığına bir bakın.
bana göre penaltı,
Eğer öyle derseniz kural kitapçığına bir bakın.
kalmıştı.
kural kitapçığı aynen bu şekilde penaltı diyor bunlara. Düşünün ki siz 2-1 geridesiniz,
Noktasını gösterdi.
Ters köşeye atmış.
aynı pozisyon siz olmuş, penaltı vermişler. Yani siz de derdiniz ki penaltı.
Golden sonra formasını çıkarttığı için sarı kart görüyor Rey Manaj.
O yüzden kimse holiganlık yapmasın. Bana göre penaltıydı. Ben objektifim. Hiçbir amacım yok. Beşiktaşlıyım. Arada 40 puan fark var. Yani benim hiçbir amacım yok. Ben doğruları konuşmak için buradayım.
Şu an heyecandan fazla yerimde duramıyorum. Ben fazla da sevinmek istemiyorum şu anda.
Fenerbahçe oyunu tekrar hareketlendiriyor.
Biraz sakin kalmak istiyorum. Artı 10 verdi çünkü.
2-2'lik
Maçta daha her an her şey olabilir.
Şu son düdüğü duyana kadar öyle değil mi? Fenerbahçe'de geliyor, Sivas'ta gelebiliyor. Her an bir gol olabilir. Bir beklememiz lazım. Sevmek için daha erken.
Yosataş. Pas yerini bulmuyor.
Allah'ım 3 dakika savunma yap Sivas.
Fenerbahçe rakip yaralanda şimdi savunma arkasına koşu.
Lütfen.
Çok temiz pas, çok boş.
İki arkadaşı pas kafa gol!
Müthiş orta, gol.
Ama
Faul, bir şey oldu.
kazanmadı.
Gol iptal dedi.
Offside.
Offside dedi. Dur ben görmedim.
İrfan Can'da offside mı vardı? Oğlum ben temiz gördüm pası ama bilmiyorum, bakacağız. Oo, offside.
Net offside, net offside. Net offside. Allah'ım bu nasıl bir maç?
İrfan Can offside, maalesef offside.
Duygularım kalbim duracak Sungur. Yemin ederim kalbim duracak.
Serdar Dürtsün attıydı biliyor musun?
Çok kötüyüm şu an. Vallahi kalbim duruyor. Maç sürekli gidip geliyor. Kalp krizi geçireceğim ya. Çok korkuyorum şu an gerçekten.
Offside doğru.
Aman Allah'ım aman. Aman Allah'ım.
İrfan Can yani bildiğin komple önde. Hani omuz falan da değil, kıl payı da değil, komple önde.
Kesen bir maç.
Vallahi nefes kesen bir maç ya.
O şansı ilk anda bulamadı. Bir kez daha şimdi havalandırdı. Uzak bölgeye doğru. Kafayla dokunuş.
Hoca. Yes! Şampiyonuz be! İnşallah bu yılın sonu şampiyonluk ya. Kaloriferci İsmail ağlayarak günlüğüne yaz. Oradaki herkes Onur da dahil yazın lan günlüğünüze. Yine biz şampiyonuz ya. Çok bağırmak da istemiyorum şu an. Hala bak şokun içerisindeyim. Kalbim çok kötü sıkıştı. Saat gece 10'u geçti. Misafirler dolayıyla kalbime bir dokunur musun?
Takım arkadaşları onu tebrik ediyor.
Çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım şimdi.
Oğlum bu kadar heyecanlanacak şey yapma yakında ya. Yani Allah affetsin, kalp krizinden gidecek.
4 sene üst üste şampiyon oldun.
Avrupa'nın kralı oldu.
Avrupa'nın kralı oldun. 4 sene üst üste şampiyon oldun. Easy game'de çok basitti. Fenerbahçe gerçekten sen böyle bir takımsın. Loser bir takımsın. Sen hiçbir şey beceremezsin. Biz bunu son 10 yıldır da gayet net bir şekilde görüyoruz. 10 yıldır belki 15 yıldır. Çıkı böyle demek de olmuyor. Kardeşim biz 10 yıldır en çok puan toplayan takım biziz. 10 yıldır şampiyon olamayan da biziz. Kardeşim Dortmund eğer Bayer Leverkusen'in en az 10 katı puan toplamıştır son 10 yılda. Şampiyonu yok. Bunlar o tarz şeylere bakmaz. Şampiyonluk yürek ister, karakter ister. Son dakikaya kadar mücadele ister. Her zaman bunu ister. Size de ben
En golcü ismi Rey Manaj penaltıda.
son dakikaya kadar mücadele olan kısmını veremiyorum. Diğerleri için yorum yapmayacağım. Easy bir game oldu, easy bir maç oldu. Gene inşallah şampiyonuz diyorum. Videoya beğeni atın. Çok mutluyum, heyecanlıyım. Biraz sen konuş ya, biraz sen konuş. Daha yolun devamı da var yani, şampiyonuz diye hemen havaya da girmek istemiyorum. Şu an çok mutluyum ama biraz duygularıma hakim olmak tarafındayım. Sen de top.
Ya şimdi 5 maç var daha.
Fenerbahçe önünde de sergiliyor.
Her şey bitmiş değil tabii ki, her şey olabilir.
Doğru. Maç oynanmadan kazanılmaz.
Top yuvarlak. Maç oynanmadan kazanılmıyor gördüğün gibi.
Yani ben ne diyebilirim ki? Maçın başında giriş konuşmasında yaptığım her şey tuttu. Yani bunun üstüne diyebileceğim bir şey yok. Sadece uzatmalar artı 10 vermesine rağmen yani 105. dakikada falan bitti. O biraz dikkatimi çekti. Hakem çok güzel maç yönetti. Maçta hiçbir şaibe, şike, ne bileyim hani Fenerbahçe taraftarının ya da camiasının ortaya atabileceği bir şey yaşanmadı. Penaltı penaltı kardeşim. Fener ataydı 3'ü 4'ü de rahat gideydi. Yapamadı. Bilmiyorum ya, Fenerbahçe gerçekten de yüzüp yüzüp kuyruğuna gelip orada boğulan bir takım. Ölüm kalım maçına çıktığı zaman genelde ölen bir takım.
Evet.
Bunu dün aslında Galatasaray maçında da söyledim arkadaşlarıma. Bugün de öyle oldu. Fener gene öldü. Genelde öyle olur zaten. Olympiakos maçında da söyledim, gene oldu. Ya bilmiyorum. Beni ilgilendiren bir şey yok. Alakadar eden bir şey yok ama Galatasaraylı taraftarlar, Galatasaraylı camia, Galatasaraylı arkadaşlarımız büyük ihtimalle bu videoyu şu an yoğun bir şekilde izleyecekler. Onların şampiyonluk umudu arttı. Şampiyonluk hevesi çoğaldı. Aradaki puan farkı da 4'e çıktı. Yani Galatasaray'ın 4 puan kaybetme hakkı var. Ne diyeyim? Zaten benim gönlümden geçen de Galatasaray şampiyon olsundur kardeşim. Galatasaray herhalde şampiyon olacak. Eklemek istediğim bir şey varsa buyur.
Şimdi şöyle, öncelikle eğer yanlış ters bir şey dediysem herkesten özür dilerim. Bazen böyle anlık heyecanlarla istemediğimiz şeyler ağzımızdan çıkabiliyor. Bugün Fenerbahçe kazanmayı hak etmedi bence. Şampiyonluk konusunda çok ciddi bir darbe aldı. Şu an şampiyonluk gitti demek için çok erken. Ben şampiyonuz falan diye sevindim ama o bir anlık bir reaksiyon, maçın heyecanıyla olan. Maç oynanmadan kazanılmıyor, daha 5 maç var. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında bir maç var. Direkt birbirinden puan çalabilecekleri her şey olabilir.
Şampiyonluk yarışını
Sivasspor'u bu güzel mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. Bütün oyuncuların alnından öpüyorum. Hepsi bugün şanlı bir şekilde oynadılar. Gerçekten hak ettikleri puanı da aldılar. Hepsinin yüreğine sağlık, emeğine sağlık, nefesine sağlık. Son dakikaya kadar mücadele ettiler. Güzel bir futbol izledik. Umarım siz de bizi izlerken eğlenmişsinizdir. Onur şu an aramızda yok. Keşke burada olsaydı.
Keşke.
Onur'a da aslında bir yandan üzülüyoruz. Biz de içten içe üzülüyoruz. O da bizim kardeşimiz, canımız, ciğerimiz. Dostumuz. Onun da yüzü bir gülmedi bu tarz konularda, futbol konusunda. Desteklediği takımın pek başarılarını izleyemiyor son yıllarda maalesef.
10 yıldır. Son yıllarda değil, 10 yıldır.
10 yıldır tabii Onur'un üzülmesi de bizi aslında mutlu etmiyor tabii. O da bizim canımız, tekrardan söylüyorum. Onur geçmiş olsun. Bu videoyu mutlaka izlersin diye düşünüyorum. Fenerbahçeli dostlarım da fazla üzülmeyin. Alışkınsınız. <laughs> Onur sen de dahil. Evet, şu an konuştukça konuşuyor. Mutluyum ya. Keyifliyim. Konuştukça konuşuyorum.
Hiç bitmesin istiyorum video.
Aynen öyle. Bu video hiç bitmesin. Bu video like'lar hiçbir zaman bitmesin. Abone olmalar bitmesin. Maçla ilgili fikirleriniz. Sizce kim şampiyon olur? Fenerbahçe'nin puan kaybetmesinin sebepleri neydi? Kaloriferci İsmail'i beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Gibi gibi sorular. Bu soruların hepsine cevaplar yorumlarda bekliyorum. Hepsini tek tek okuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel günlerde görüşmek üzere. Bayramınız tekrar kutlu olsun. Hoşça
Hoşça kal.